Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir ana yemeği tarifimle geldim. Bugün sebzeli ve köfteli kuru fasulye yemeği yapacağız. Hemen malzemelerimi tanıtayım istiyorum. Burada yüz elli gram kıymam var. Burada bir küçük soğanım var. Rendeledim. Suyunu sıktım arkadaşlar. Hemen kıymamın üzerine alıyorum. Burada bir yemek kaşığı domates salçam var. Burada baharatlarım var. Kimyon, pul biber, kırmızı toz biber, karabiber, damak tadına göre tuzum, tuzumu koymayı unutmuşum. Baharatlarım birer çay kaşığı arkadaşlar. Burada bir tane kapya biberim, bir tane yeşil biberim var. Küçük onlarda. Bir küçük çay bardağı sıvı yağım var. Bir orta boy soğanım var. Burada haşlamış olduğum iki su bardağı kuru fasulyem var. Burada da bir büyük patatesim var. Onu da gösterdikten sonra hemen tencereme sıvı yağımı, küp küp doğradığım soğanımı alıyorum. Ocağa götürüyorum. Soğanım kavrulurken biz de burada köftemizi yoğurmaya geçebiliriz. Soğanımı koydum zaten. Baharatlarımı da koyuyorum. Tuzumu da koyuyorum. Köftemi yoğurayım arkadaşlar. Köftemi birazcık yoğurdum arkadaşlar. Unumu almayı unutmuşum. Malzemelerimi tanıttığım esnada söyleyemedim. Yarım yemek kaşığı da un koydum arkadaşlar. Şimdi bir güzel daha yoğuracağız. Köfte türlerini biliyorsunuz. Ne kadar yoğrulursa o kadar güzel oluyor. Kıvamına geldi zaten. Bir tavaya sıvı yağ alacağım arkadaşlar. Köftelerimi onun içerisinde birazcık çevireceğim. Sonra yemeğimin içerisine ilave edeceğim. Evet, köftemin yoğrulması tamam. Hemen şöyle göstereyim boyutlarını köftelerimin. Böyle böyle yapacağım arkadaşlar. Evet. Tavamı alayım. Göstereyim. Kavrulan soğanlarımın üzerine salçasını ilave ettim. Bir güzel salçamızın kokusu çıkana kadar kavuracağız. Patatesimi ilave ediyorum. Biberimi ilave ediyorum.
Fasulyemi de ilave ediyorum. Suyunu alayım, göstereyim. Kaynatmış olduğum suyumu göz kararı ekliyorum. Bu koyduğum su yeterli gelecektir arkadaşlar. Şimdi yemeğimi pişmesi için bırakıyorum. Yemeğim kaynamaya başladı. Hemen şöyle açıp bir göstermek istiyorum. Evet, muhteşem. Tenceremi çeviriyorum. Yemeğim kaynamaya başladı. Pişe, pişsin. Ben de burada köftelerimi şöyle göstereyim arkadaşlar. Kızartmaya başladım. Yemeğime birazcık kızartmış olduğum köftelerimi ilave ediyorum. Karıştırıyorum güzel bir şekilde. Fazla karıştırmayalım ki arkadaşlar köftelerimiz dağılmasın. Şimdi biraz daha köfteyle birlikte pişsin. Servis aşamasında göstereyim. Yemeğim pişti arkadaşlar. Muhteşem oldu. Şöyle servis tabağına alıyorum. Muhteşem bir ana yemek. Evet. Bu güzel yemeğimi, bu güzel tarifimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.